Kaç saat?
Sekiz yirmi beş.
on dakika sonra başlıyoruz. Ee, on buçuğa kadar sürecek program iki saat. Arada dört buçuk dakika reklamımız var. yirmişer dakikalık bloklarda yapacağız. Ee, şunu söylüyorum. Arada çıkmak yok dışarıya. Yani iki saat boyunca buradayız. Bir de soysaydım da benim mesela. Ee, şunun için söylüyorum. Beyaz Show, şey, Beyaz Fan Kulüp onlar zaten biliyorlar artık. Ee, söyleyelim. Burada oturanlar, buradaki konuklar konuşurken arka taraf komple görünüyor. Yani ilk eforu benim yapmam lazım. Korkum o. Yani arka taraf komple görünüyor, burası konuşurken orası görünüyor. Yani bu şu anlama geliyor. Konuklar da burada sohbet ederken bazen arka tarafta çok garip hareketlere başlıyor.
Bana karıştırma.
Yani kameraya çekmek gibi deme sakın ha.
Ya.
Güven Bey. Vallahi süper ha. Ben böyle sarılır dururum.
Gel seni çekeyim Allah aşkına şundan. Nerede? Ferdi'nin yeni arkadaşı.
Yakışıyor muyuz? Yeni aşkım. Süper ya.
Ay Allah'ım ya.
Yeni sevgilimi göstereyim arkadaşlar.
Bende var. Beyaz şortlu diyorsun da burası.
Öyleymiş. Ne var? Yapboz gibi yapıp bozuyorlar.
Anlatıyorum. Beni de alın.
Ne, nereye alıyoruz? Kime gidiyoruz?
Bu kadar.
Abi çekiyorum vallahi, kötü bir şey konuşmayın ha. Ben full çektim bu arada. Ve hala çekiyorum.